Merhaba arkadaşlar, uzun bir ara oldu. Evet, e, uzun bir aradan sonra tekrar logaritma kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Ee, sanırım doksan üçüncü sayfada kalmıştık. Bu sayfa kaç olması lazım? doksan yedi, doksan altıncı sayfada kalmış arkadaşlar. Bu doksan yedinci sayfada, daha doğrusu arada boş sayfalar var sanırım. doksan yedinci sayfanın çözümüyle devam ediyoruz. Uygulama testlerine başladık. Giriş seviyeyle başlayalım. Şimdi birinci soru, iki tabanda da bakın üç tabanda logaritma var. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Logaritmaları görmezden gelip ne diyecektik? Logaritmaların içi tabanları aynıysa içleri de aynı olmak zorunda diyecektik. Kare alalım tabii ki. Burada her iki tarafın karesini almamız lazım. Çünkü karşı tarafta bir karekökümüz var. O yüzden bu tarafın ve bu tarafın karesini aldınız. Ne oldu bu taraf arkadaşlar? X kare eksi iki x artı bir eşittir x artı bir şekline geldi. Şunları sadeleştirirseniz bakın x kare, x'i de bunun yanına atalım. Eksi üç x eşittir sıfır olur. Yani x çarpı x eksi üç eşittir sıfır olacaktır. Buradan kökler sıfır ya da üç gelecek arkadaşlar. Bu arada e, kare alarak çözüm yaptığınıza göre burada şey, neye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar? Bir de logaritmaların içlerinin tanımsız olmaması gerekiyor. X yerine bakın sıfır verdiğinizde buradaki logaritmanın içi eksi bir olacağı için eksi bir de logaritmanın içi olamayacağı için o zaman x eşittir sıfır alamıyoruz. X eşittir üç yazdığınızda bakın bu logaritmada da burada da herhangi bir sorun yok. O zaman x değerimiz kaçtır? üçtür. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacak bu soruda arkadaşlar. İkinci soruya geldik. İkinci soruda bakın on altı tabanımız, üslü sayının tabanı ve buradaki logaritmamızın tabanı dört arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Tabii ki bunlar ikinin akrabası. on altıyı iki üzeri dört şeklinde yazalım. Yukarıdaki logaritmanın tabanını da iki üzeri iki şeklinde yazalım. Logaritmanın içinde üç var. Bizim ifademiz bu. Düzenleyelim birazcık. iki üzeri dört burada dursun. Önce logaritmadaki tabanın üssü başa nasıl geliyordu? Payda da geliyordu. Yani ikinin karesindeki bu iki bir bölü iki olarak gelecek. Logaritma iki tabanında üç oldu burası. Şimdi dört ile bir bölü iki çarpılacak biliyorsunuz üslü sayılarda. dört ile bir bölü ikiyi çarparsanız iki çarpı logaritma iki tabanında üç olacaktır. Şimdi neydi kuralımız? Kuralımız şuydu. A üzeri yazalım buraya tekrar kuralımızı. Logaritma A tabanında B. Bunlar gidiyordu. B kalıyordu. Ancak şurada herhangi bir sayı olmamak şartıyla. Bakın burada ikim var. Bu ikiyi ne yapmam lazım? üçün tepesine geriye koymam lazım. Sanki oradan almışım gibi. Çünkü orada olsaydı başa atma hakkım vardı biliyorsunuz. O zaman logaritma iki tabanında üçün karesi olur bu işlemin sonucu. Bunları sadeleştirirseniz üçün karesinden kaç gelecektir işleminizin sonucu? dokuz gelecektir. Yani bu sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak arkadaşlar. Kuralları biliyoruz zaten. Logaritmanın tarama testlerine geldiğimize göre sadece kuralların uygulanmasını anlatmış olduk.
Üçüncü soru. Logaritma iki tabanında beş verilmiş bakın. Logaritma beş tabanında iki. Ne yapılmış burada? Tabanla iç yer değiştirilmiş. Eğer bir logaritmada tabanla içi yer değiştirirseniz ne olur? Tabii ki sayınız ters döner. Yani logaritma iki tabanında beşe siz m dediyseniz eğer, bu ikisini yer değiştirdiğinde logaritma beş tabanında iki bir bölü m olur. Çarpmaya göre ters olur. O zaman cevabımız rahatlıkla bir bölü m olarak bulunmuş olacak. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak. Çok fazla kullandık zaten bu özelliği daha önceki sorularda. Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Dördüncü soruda x'i arıyoruz. Bakın logaritmalı bir denklem var. Logaritmalardan kurtula kurtula geleceğiz. Önce en dıştaki logaritmadan kurtulacağız. Nasıl kurtulacağız hocam? Taban kaydırmayla. Tabanı kaydırdım. En dıştaki logaritma gitti. İçerideki logaritma kaldı. Beşinci kök içinde, beşinci dereceden kök içinde x eksi bir. Burada bakın yüz yirmi beş vardı. yüz yirmi beş üzeri eksi bir bölü üç oldu. Tabii ki yüz yirmi beş kaçın kuvveti diye sorarsanız beşin kübü biliyorsunuz. Zaten logaritma çözdüyseniz eğer artık sayıların, üslü sayıların e, işini halletmiş olmanız gerekiyor. Buraya beşin kübü yazarsanız arkadaşlar beşin kübü üzeri eksi bir bölü üç. Bunları çarptığınızda arkadaşlar ne olacaktır? Tabii ki beş üzeri eksi bir kalacak. üç ile e, üç sadeleştiği zaman. O zaman logaritma üç tabanında beş üzeri kök içinde x eksi bir eşittir beş üzeri eksi bir. Yani ne olacaktır? bir bölü beş olacaktır. Şimdi de bu logaritmadan kurtulmamız gerekiyor. O zaman üçü taban kaydıracağız. beşinci dereceden x eksi bir. Bu arada arkadaşlar bunu üslü sayı olarak yazmamız gerekiyordu. Ee, artık bir sonraki adımda yazalım. Çünkü logaritmada her şeyi üslü sayıya çeviriyorduk. Bu ifade ne demek? X eksi birin kaçıncı kuvveti demek arkadaşlar? bir bölü beşinci kuvveti. Karşıda ne var? üçün bir bölü beşinci kuvveti var. O zaman x eksi birin tabii ki ne olması lazım? üç olması lazım. X'in de buradan ne olduğunu buluruz? dört olduğunu buluruz. Yani doğru cevabınız burada C seçeneği olacak arkadaşlar. Bunu da cevaplamış olduk bu şekilde. Beşinci soruya geldik. Beşinci soruda paydada logaritmalar var. Biz paydada logaritma çok sevmiyoruz değil mi? Ne yapacağız hocam? Tabii ki şunu yapacaksınız. Paydadaki bir logaritmayı yukarı kaldırmak istiyorsanız bakın hemen yandaki soruda ne yapmıştık? Bu ikisini yer değiştirince kesir tersine dönmüştü. O zaman biz tabanla içini yer değiştirirsek o zaman bu da yukarı çıkacaktır. Yani logaritma on beş faktöriyel tabanında iki. Artı aynı şeyi yandakine yapın. Logaritma on beş faktöriyel tabanında üç. Artı logaritma on beş faktöriyel tabanında dört. Bu şekilde devam ederseniz en son e, logaritma, bir saniye, epeydir bu programı kullanmadığım için biraz beklemem gerekiyordu burada yazmak için. Uzak kalmışız. Logaritma on beş faktöriyel tabanında on beş. Şimdi bakın bunların hepsinin logaritmaların tabanı aynı. Toplam durumunda ben bunları tek bir logaritma çatısı altında birleştirmek istersem ne yapmam gerekiyordu? Çarpma olarak birleştirmem gerekiyordu. iki çarpı üç çarpı dört nokta nokta çarpı on beş.
ikiden on beşe kadar ya da birden on beşe kadar fark etmez. Sayıların çarpımına biz ne diyoruz? on beş faktöriyel diyoruz. O zaman işlemimiz logaritma on beş faktöriyel tabanında on beş faktöriyel oldu ki logaritma a tabanında a demektir bu. Neydi bunun cevabı? birdi. Yani doğru cevabımız burada C seçeneği olacak arkadaşlar. Yani bir olacak. Altıncı soruya geldik arkadaşlar. Kaç farklı x tam sayı değeri için tanımlıdır? Logaritmanın tanımlı olmasının şartlarını tekrar edelim. Tabanımız sıfırdan büyük. Tabanımız eşit değildir bir. Aynı zamanda logaritmanın içi sıfırdan büyük olacaktı. Tabanımız ne? bir eksi x. bir eksi x sıfırdan büyükse x birden küçük demektir. Bu bir elimizde dursun. Bir, e, tabanımız bir olmayacak dediniz. O zaman x'in kesinlikle sıfır olma şansı yok. Bu da elimizde dursun. Logaritmanın içi x artı sekiz büyüktür sıfır derseniz x de eksi sekizden ne olur? Büyük olur. Şimdi bu ikiliyi bir araya getirelim. Ne diyoruz? Eksi sekizden büyük olacağız. birden küçük olacağız. Ancak sıfır olmayacağız. Yani bu aralıktan sıfırı atmamız lazım. Şimdi eksi sekizden büyük, birden küçük tam sayılar kimler? Eksi yediden başlar arkadaşlar. En son eksi birde biter. Çünkü sıfırı alamıyorsunuz. bir zaten eşitlik yok, alamıyorsunuz. Kaç tane tam sayı değeri var burada? Tabii ki yedi tane. O zaman x'in alabileceği yedi tane tam sayı değeri için logaritmamız tanımlıdır. O zaman cevabımız B seçeneği olacak bu soruda. Arka sayfaya geçtik. Yine giriş seviye bir testin yedinci sorusuyla devam edeceğiz. Bakınız burada ne yapacağız? A tabanında A B verilmiş. B tabanında A soruluyor. Şimdi soruyorum size. Logaritma B tabanında A'yı bulmak isteyen bir öğrenci. Acaba logaritma A tabanında B'yi bulsa, sonra da bunu ters çevirse, yani şöyle bir bölü logaritma B tabanında A demek ki bu. Böyle yapsa olur mu? Olur. Neden A tabanında B'yi buluyoruz hocam? E bakın burada hazır bir şey vermiş bana. Bunu pek bozmak istemiyorum. Ne yapalım bunu? A çarpı B var ya orada. A çarpı B'yi toplama olarak ayıralım. Logaritma A tabanında A artı logaritma A tabanında B eşittir X. Bunun bir olduğunu biliyorum. O zaman karşıya atalım. Logaritma A tabanında B ne olur arkadaşlar? X eksi bir olur. Ben logaritma B tabanında A'yı arıyorsam, yani bu x'i yer değişsin istiyorsam ne yapacağım? Karşı tarafı tersine çevireceğim. bir bölü x eksi bir diyeceğim buraya. O zaman cevabımız da bir bölü x eksi bir olarak bulunmuş olacak. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak bu soruda. Sekizinci soruya geldik arkadaşlar. Logaritma dört tabanında x var bakın burada bilinmeyen. Logaritma x tabanında dört var bilinmeyen. Bir kere bunları önce aynı tabanda buluşturalım. Hangi taban hocam? Siz bilirsiniz. X tabanında olur, dört tabanında olur. Ama ben dört tabanını tercih ediyorum. dört tabanı tercih edildi.
O zaman buna dokunmayacaksın hocam. Evet, dokunmayacağız. Logaritma dört tabanında x diyeceğim buna. Eksi. Bakın bunu dört tabanında yazacağıma göre bu x'ini yer değiştireceğim demektir. O zaman bir bölü olarak yazacağım değil mi? bir bölü logaritma dört tabanında x paydaya indireceğim demektir bunu. Eşittir bir. Payda eşitleyeceğim tabii ki. Bununla bunu çarpalım önce. Logaritma dört tabanında x'in nesi oldu arkadaşlar? Karesi oldu. Aynı sayıyı çarptığınız için. Eksi iki. Sonra bunu karşıya içler dışlarla atabilirim artık. Eşittir logaritma dört tabanında x. Hepsini bir tarafta toplayalım. Logaritma dört tabanında x'in karesi. Eksi logaritma dört tabanında x. Eksi iki eşittir sıfır şeklinde ikinci dereceden bir denklem geldi. Yani siz şurayı ve şurayı çarpanlarına ayırarak ortayı elde edebiliyorsanız sorununuz yok. Değişken dönüşümü de yapabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Bunun çarpanları logaritma dört tabanında x'e logaritma dört tabanında x'tir. Bunun çarpanları ikiye birdir. Bu eksi bu artı. Çarptığım zaman bakın eksi logaritma dört tabanında x'i bulacağız. O zaman logaritma dört tabanında x eksi iki birinci çarpan. Oo, niye parantez aldık onu? Hemen düzeltelim. Logaritma dört tabanında x eksi iki birinci çarpan. Diğer çarpanımız ise logaritma dört tabanında x artı bir eşittir sıfır. Buradan arkadaşlar logaritma dört tabanında x iki gelebilir veya logaritma dört tabanında x eksi bir gelebilir. Buradan x'in dördün karesi yani on altı olduğunu söyleyebilirsiniz. Taban kaydırarak. Buradan da x'in dört üzeri eksi bir yani bir bölü dört olduğunu söyleyebilirsiniz. Şimdi denklem çözdük değil mi biz? Bulduğumuz x değerleri logaritmaları tanımsız yapmamalı. Nerede? Sorunun en başında. Bakın on altı şu logaritma için herhangi bir sorun oluşturuyor mu? Hayır. Bu logaritma için oluşturuyor mu? Hayır. O zaman on altıyı alabilirim. bir bölü dört sorun oluşturuyor mu? Hayır. Burası için sorun oluşturuyor mu? Hayır. Yani sorun derken arkadaşlar logaritmayı tanımsız yapıyor mu? Tanımsız yapmadığından eminiz. Çünkü pozitif sayılar bunlar. Taban olduğu için burada x bir değiller. Yani hiçbir sayı bir değil. O zaman cevabımız bu x olacaktır. Çarpımını soruyor. on altı ile bir bölü dört çarparsanız tabii ki dört elde edeceksiniz. Yani doğru cevabınız A seçeneği olacak bu soruda. dokuzuncu soruya geldik arkadaşlar. dokuzuncu soruda P F X verilmiş. P ln x'in aşağıdakilerden hangisine eşit olduğunu soruyor. Şimdi ne yapmışız arkadaşlar? Fx yerine bakın ne yazmamızı istemiş? Ln x yazmamızı istemiş. O zaman fx yerine biz ln x yazalım. Yazalım. Hocam P ln x oldu burada. Eşittir. Karşı tarafta f e üzeri x'in nesi var? Karesi var. Şöyle yazabilirim bunu. Bölü x var. Hocam ya ben fx yerine ln x yazdım ama burada e üzeri x yerine ne yazacağım? Şimdi arkadaşlar bakın f e üzeri x yerine ne yazacağım? Şimdi bakın şuradaki ifadeniz sizin Ee, buradaki ifadeniz, şurayı tarayalım. F e üzeri x değil mi? E sizin elinizde f fonksiyonu var. Yani ben size fx'i verip f beşi sorduğumda x'i kaldırıp beş yazmıyor musunuz? O zaman şu ifade nedir dediğim zaman bana şunu dersiniz. Hocam ben buradaki x'i kaldırıp yerine e üzeri x yazarsam f e üzeri x ln e üzeri x demektir. Yani bunu başa atarsam x çarpı ln e demektir ki zaten bunun bir olduğunu biliyoruz. O zaman f e üzeri x dediğiniz şey nedir arkadaşlar? X'tir. O zaman bunun yerine de x yazacağız. Hemen yazmaya devam ediyorum. P ln x eşittir. F e üzeri x yerine x yazdık. Bakın karesi vardı burada. O zaman yukarısı ne oldu? X kare oldu. Paydamızda ne var arkadaşlar? X var. E, sadeleştirmeyi yaparsanız ne kalır? X kalır. Yani P ln x'in değeri x'in değeriyle aynıymış arkadaşlar. Sadece burada şuradaki fx'i değiştirmeniz yeterliydi aslında. dokuzuncu sorumuzun cevabı da bu oldu. onuncu soruya geldik arkadaşlar. İki tane bakın ikinin kuvveti var. O zaman hemen iki üzeri logaritma x'e dokunmayıp karşı tarafı ikinin karesi diye yazıyorum. Logaritma y. E tabii ki burada tabanlar e, eşit olduğuna göre üstler de eşit olacaktır. Logaritma x eşittir. Bu arada bu ikiyi bunun tepesine koyarsanız logaritmaların içleri eşittir'e geçebiliriz artık. İki tarafta logaritma ve katsayıları olmadığına göre o zaman logaritmalar yok gibi davranabiliriz. X eşittir ne olur? Y kare olur. E ne soruyor bize bakın? Logaritma x tabanında y, yani logaritma y kare tabanında y'yi soruyor. Üstleri başa atarsanız bu tabanın üstü biliyorsunuz payda da başa geliyordu. Logaritma y tabanında y. Burası zaten bir olacağına göre o zaman cevabınız bir bölü iki olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Yani doğru cevabınız B seçeneği olacak bu soruda. on birinci soru basamak sayısı bulma. Bir sayının basamak sayısını bulurken ne yapıyordunuz? Logaritmasını alıyordunuz. Tabii ki on tabanında, onluk sistemde çalıştığımıza göre logaritmasını al. Sonra ne yapıyordunuz arkadaşlar? Bulduğunuz sonucun tam kısmına ne ekliyorduk? bir ekliyorduk, öyle değil mi? bir ekle. Tamam, yapalım. Şimdi biz iki üzeri yirminin kaç basamaklı olduğunu merak ettiğimize göre o zaman logaritmasını alacağımız sayı iki üzeri yirmi olur. Bu ne demek? yirmi çarpı logaritma iki demek tabii ki. O zaman logaritma ikinin değerini de yazalım. Devam edelim işleme. yirmi çarpı sıfır virgül üç yüz bir. Ne olur arkadaşlar burası? üç virgül sıfır bir çarpı iki yani altı virgül sıfır iki olacaktır yaklaşık olarak. Bunun tam kısmı altı olduğuna göre altı artı bir ne olur arkadaşlar? yedi basamaklı bir sayıdır bu sayınız. O zaman cevabınız C seçeneği olacak on birinci soruda.
on ikinci soru. Herhangi bir bölgenin başlangıç nüfusu Y sıfır yıllık nüfus artış yüzdesi X olmak üzere T yıl sonraki toplam nüfus böyle hesaplanıyormuş arkadaşlar. Bu toplam nüfusu unutmayın. Nüfus artışı değil, oluşan nüfus. Buna göre A ilinde yıllık nüfus artışı yüzde on olduğuna göre ildeki nüfusun üç katına çıkması için yaklaşık kaç yıl geçmesi lazım? Şimdi arkadaşlar bu toplam nüfustu değil mi? O zaman ben başlangıçtaki nüfusa Y sıfır dersem toplam nüfus bunun üç katı olacak. Yani oluşan nüfus üç tane başlangıçtaki nüfustan olacak. Y sıfır çarpı bir artı yüzde on demişti bakın. X bölü yüz, bir bölü on diyelim. on bölü yüz demeyelim. Üzeri T. Buradaki T'yi arıyorum. Şimdi Y sıfırlar gitti. Buradan üç eşittir. Ne oldu arkadaşlar? on bir bölü on yani bir virgül bir üzeri T oldu. Tabii ki T'yi aşağı düşürmek için logaritma almam lazım. Hangi tabanda? Tabii ki on tabanında logaritma alacağım. Verilen değerler on tabanında çünkü. O zaman logaritma üç eşittir. Logaritma bir virgül bir üzeri T olur. Burada T'yi başa atacağım. Logaritma üçün değerini yerine yazalım. sıfır virgül kırk yedi eşittir T çarpı logaritma bir virgül bir yani sıfır virgül sıfır dört olacak. sıfır virgül sıfır dört. Her iki tarafı sıfır virgül sıfır dörde bölerseniz T ne olur arkadaşlar? sıfır virgül kırk yedi bölü sıfır virgül sıfır dört olur. Onu da kırk yedi bölü dört olarak yazabilirsiniz. kırk yedi bölü dört nasıl bir sayıdır? on bir kere var. kırk dört isterseniz bölelim. kırk dört, kırk yediyi dörde bölelim bir kenarda. İşlemi tamamlamış olalım. kırk yediyi dörde böldünüz. on bir kere var arkadaşlar. Burası ne oldu? kırk dört. Kaç kaldı? üç. üçte dört yok. sıfır atıyorum. otuzda dört kaç kere var? yedi kere var. dört kere yedi yirmi sekiz. iki kaldı. sıfır atıyorum. on bir virgül yetmiş beş olması gerekiyor. Yani doğru cevabınız E seçeneği olacak on ikinci soruda.